tamamlayacağı bir akibet onu bekliyor. O bakımdan buradaki makasın ayrıldığı zemine bakarsak burada aslında biz fıtrattan kopuş yaşıyoruz. Yaratılış kodlarımızdan uzaklaşmayı yaşıyoruz. İnsanın o demin girişte konuştuğumuz biyolojik gerçeğini arzuya yönelen ve ruhsal gerçeğini sevgiye yönelen bu iki temel amili, etkeni göz ardı eden bir yaklaşımla insana ferdi hayatı öneriyoruz. Dolayısıyla bu bir defa temelden yanlış. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e baktığımızda onun İslam'ı insanlara anlatırken, onlara paylaşırken tam da buradan yola çıkarak evliliği onlara emrediyor. Buyurdu ki Allah'ın Resulü, ya maşara şebab, ey gençler, men istata'a minkumul ba'ata, sizden evliliğe, nikaha güç yetirebilen felyetezevvec, evlensin. Fe innehu agaddu lil basari. Bak ne diyor o? Kişinin basarını, yani gözünü yönetebilmesine, çünkü gözleriyle etrafta gördüğü efendim karşı cinse ilgisini yönetebilmesi, onu koruyabilmesi daha mümkündür. Yani evlilikle birlikte bunu yönetebilmek için daha fazla güç kazanır. Fe innehu agaddu lil basari ve ahsanu lil farci. Ve fercini, yani kendi biyolojik o arzusunu yönetebilmesi için de bu daha elverişlidir. O bakımdan hem sevgisini belli bir alanda yaşayabileceği, evlilik alanı içerisinde ailesiyle, eşi ve çocuklarıyla o ünsiyeti yaşayabileceği, hem de biyolojik beklentisini efendim arzu, meveddet dediğimiz bunu da karşılayabileceği. Dolayısıyla evliliği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrederken doğal gerçekler üzerinden, insanın fıtri yanı üzerinden bunu bize ifade ediyor. Demek ki doğru okuyor, insanın bir arzu ve sevgi arayışı içerisinde olacağını okuyarak evliliğe yönlendiriyor. Bunu tersine çevirirsek, evliliğe yönlendirmeyen kişiyi ferdi bir hayatta izole etmeye çalışan anlayış ise hayatın hakikatini ve yaratılışın hakikatini göz ardı ederek insanın bu anlamdaki arzusundan sarfı nazar ediyor, bunu görmezden geliyor. Bu şu demek, bu arzusu ile nasıl baş ederse etsin, onu nedenli huzursuz edecek olursa, nedenli rahatsız edecek olursa, nedenli onu yanlış ve çarpık bir ilişki biçimine sevk edecek olursa olsun bunları göze almış demektir. Kim bilir belki de toplumda bireyin başına bunlar gelsin diye o tabii eski tabirle geleneksel, yaratılıştan gelen anlaşmaya dayalı, nikah temelli, konvansiyonel birliktelik üzerine bir hayat kurmasını özellikle istemiyor olabilir. Bu artık bu arzusu her tavan yaptıkça orada burada baş edilmez bir şekilde yanlış ilişkilere onu sevk etsin istediğinden olabilir. Dolayısıyla dijital dediğimiz modern dünyanın bu şeytani kurgusunda madem ki aileyi hedef alan bir yaklaşım var, sahip olduğu bilim ve teknikteki gücünü, medeniyetteki üstünlüğünü buna gerekçe gösteriyor. Bunlarda üstünsem o zaman bu değerlerde de üstün demektir. Siz de böyle olun diye bütün dünyaya bunu salık veren anlayış esasında fıtrata karşı savaş açmasından anlaşılıyor ki bunun arkasında şeytani bir düşünce var. Çünkü Cenab-ı Hakk'a şeytan daha yemin ederken وَلَا آمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. Ben onlara emredeceğim, onlar Allah'ın yaratmasını değiştirecekler. Cenab-ı Hakk'ın yaratılışta koyduğu bu temel kodlar üzere yürümesin artık hayat. Bireyler bireyselleşsin, yalnızlaşsın. Dolayısıyla bir aile, toplumu oluşturan, ortaya toplumu çıkaran bir aile kalmasın, kaybolsun. Ne olur böyle olunca? İşte bu bir korku, bu bir hani komplo teorisi değil, bu yaşanmış bir gerçeklik. Çünkü <clears throat> modernizmin bu medeniyet dediği ve ilk önce dişini geçirdiği batıdaki şu anki durumu görüyoruz. Batı toplumlarını öyle bir hale getirdi ki insanları yalnızlaştırdı. Doğurganlık aile düştüğüne göre doğurganlık düştü ve toplum artık orta yaş ve yaşlılardan ibaret hale geldi. Hatta şimdi artık toplum neredeyse yaşlılardan ibaret hale geliyor. Bütün dünyada insanlığın bu akibete, yani batıda yaşananın bütün dünyada yaşanma eğilimi var. Çünkü medeniyet baskısını kuruyor. Ürettiği en basit telefonla bile en ücra köşedeki insana bu dijital iletişim üzerinden bu mefkureyi, bu düşünceyi, bu anlayışı ve bu yaşam tarzını telkin ediyor, yüceltiyor. Bunun üstün olduğunu ona vehmediyor. O da bunu böyle algılayınca bu kez kadim insanlık tarihi boyunca yaşadığımız aile temelli, o sıcak, canlı ve aile terbiyesiyle büyüyen, yetişen sevgi ve merhamet eksenindeki insan toplulukları artık yeryüzünde kaybolacak. O zaman ne olur? İnsanlık İnsan üretebilmek için kaba tabiriyle artık o bir çocuğun doğması, anne baba ve yuva sıcaklığı içerisinde olmadığı için ona kabaca biz insan üretimi diyebiliriz. O zaman insanlık kendisine artık ortada aile kalmadığından diyecek ki bunu devletlerin eline verelim. Devletler işte babası belirsiz, yani sperm bankalarından temin edilmiş ve biyolojik aidiyeti olmayan tüp bebekler üzerinden adeta sanayi ürünü bir insan modeline geçmek, yıllık ihtiyaca uygun olarak ürettikleri ve böylece aile terbiyesiyle ebeveynin ona vereceği sevgi ve rahmet ve bunun yanı sıra eğitim ve öğretim ve ahlaka dair her şeyin önünü kesmek suretiyle nötr insan dedikleri, hatta erkeğine erkek demeyecekleri, kadınına kadın demeyecekleri, onları Cenab-ı Hakk'ın yarattığı şekilde biyolojik cinsiyetleri, yani organik olarak erkek ve kadın olarak değil de 3, 4, 5, 7, 8 bir dünya gender sıralıyor. Bir de artı koyuyor yanına, önü de açık. Toplumsal cinsiyet dedikleri karma karışık bir yeni nesil artık bu işte sanal diyelim veya organiğin zıddına ne diyorduk yani? İnorganik. Batıl, evet, yani fake bir şey. Bu temelsiz aileye dayanmayan, Hz. Adem'den bu yana annenin sevgisini, babanın şefkatini aile ortamında soluyarak büyümeyen canlı türü bu artık. Böylesi bir sürece doğru ilerlemek isteyen şeytani bir anlayış var. Buradan yaratılışı temelden bozmayı, doğrudan cinsiyeti, yani biyolojik cinsiyeti, erkeği ve kadını hedef alarak aileyi parçalayıp, aile ortadan kalkınca da artık insanın çoğalma sürecini devlet eliyle kendisinin yönetmek isteyeceği bir anlayış. O bakımdan böylesi bir topluma doğru, dolayısıyla hedef fert ve aile gözükse de aslında amaçlanan şey yeni bir toplum inşası, yeni bir dünya, yeni bir insanlık inşasına doğru gidiyor. Bu dijital süreçte tehlikenin şu an için henüz hibrit model hayatta hakimken, dünyada henüz daha nüfusun arttığı, henüz daha ailelerin çoğunlukta olduğu ama bu bizi rehavete sevk etmesin. Çünkü adı üstünde dijital çağ, bilginin ve iletişimin ve değer değiş tokuşunun ve etkileşimin hızlı olduğu çağdır. O bakımdan Avrupa'daki sürecin 20, 30, 40 yıl alması bizi dünyadaki kalan sürecin de 100-150 yıl alacağı gibi bir düşünceye sevk etmemeli. Çünkü hız o kadar artıyor ki orada 50 yılda yaşanan İslam toplumlarında bir bakmışsın 20 yılda, 10 yılda yaşanabilir. Etkisini daha çabuk gösterebilir. Çünkü dijitalleşme bilginin filtresiz olarak hızla dolaşımı demek. Yani dün evinize almayacağınız ve çocuğunuzla asla iletişim kurmasını aklınızdan bile geçirmeyeceğiniz kişi evinize dijital kanallarla anında girebilir. Çocuğunuzla dijital kanallarla sizin yan odanızda buluşup görüşebilir ve ona evliliğe dair dünkü genç kızların gelin olma hayallerini yok edebilir. Dünkü genç erkeklerin aile olma, baba olma heyecanına kastedebilir. Bunları dünkü dünyanın gerici, dünkü dünyanın yaşlı ve artık tükenmiş bir değeri gibi eskitebilir. Onlara öyle göstererek onları bunlardan uzaklaştırabilir. Bunu yaparken de fıtratlarıyla, çünkü fıtrat değişmez. Yani siz ne kadar dijital süreçlerde bambaşka bir dünya ve hayal kurun, biyolojik tarafınız aynı, ruhsal tarafınız da aynı. Yine bir sevginin ve arzunun içerisinde olacaksınız. Bunu bilen şeytani sistem aile tarafını kapatınca buna dair açtığı alternatif süreçlerde ne kadar masiyet varsa, ne kadar fıtrat ile uyumsuz, insanı mutsuz edecek, huzursuz edecek, bir süre sonra kendisiyle tükenmişlik sendromu içerisinde kavgalı kılacak ve ondan sonra da intihara sürükleyecek bir hayat biçimi ona vaat ediyor. Çünkü huzuru, mutluluğu ancak fıtratında bulabilecek insan, eğer oradan oraya, oradan oraya koşturduğu bugünkü batılı tarzda bir yaşam formuna, biçimine geçerse orada hızlı bir tükenmeye ve kendisini ve yaratılışını örselediği bir sonuçla karşılaşır. Şimdi evliliği başlatan fıtri etkenler bugünkü dünyada da yarın daha daha dijitalleşmiş, öbürsü gün daha daha dijital platformlarda karşılık bulmuş olsa da biyolojik yanımız, yani şu bedensel yanımız ve ona dair ruhumuz aynen kaldığı için Allah Azze ve Celle'nin elçisiyle bize gönderdiği ve insan için en sağlıklı olan kurallar da bir o kadar aynen geçerli kalacaktır. Yani elinize aldığınız telefon değişiyor olabilir ama tuttuğunuz eliniz aynı, babanızın eliyle aynı.
Babanızın gözüyle aynı, babanızın bedeniyle aynı bedeni, aynı duyguları ve aynı ruhsal ve biyolojik karşılığı ve hatta anatomiyi paylaşıyorsunuz. Dolayısıyla değişimin hayat tarzındaki eski değerlerin fıtri olan her şeye dair korkunç bir savaş açması asla ikna edici, gerçekçi değil, tamamen yanıltıcı ve kişiyi kendisiyle kavgalı, bedeniyle kavgalı, arzularıyla, düşünceleriyle kavgalı kılacak bir sürece çekiyor.